Evet, insana ait KLM nöronlarının eşik değerleri ve bu nöronlara uygulanan uyartı şiddetleri arasındaki ilişki bize bir grafikle verilmiş arkadaşlar. Bu grafiğe göre 3 tane öncülümüz var. Bunlardan hangilerine varılabilir denmekte. Bir numaralı öncülde nöronlarda oluşacak impuls sayısının M büyük L büyük K olduğunu bize söylemiştir. İmpuls sayısı neye göre değişmekte? Buna bir bakacak olursak impuls sayısını uyartının frekansı, uyartının şiddeti ve uyartının süresi etkileyecektir. Bunlar arttıkça oluşacak impuls sayısı da artacaktır diyebiliyoruz. M ile başlayacak olursak M'nin eşik değeri 2K, verilen uyartı şiddeti ise 4K'dır arkadaşlar. Yaklaşık 2 katlık bir fark vardır. L'ye baktığınızda 4K'dan bir eşik değeri bulunmakta. 6K ise verilen uyartı şiddetini göstermektedir. Bunların arasında ise ortalama bir katlık, 1,5 katlık bir fark bulunmaktadır. K'ya baktığınız zamansa arkadaşlar eşik değeri 4K, verilen uyartı şiddeti de 4K'dır diye görüyorsunuz. Haliyle buradaki uyartı şiddeti farkı en fazla M'de olduğu için haliyle en fazla impuls sayısı M'de oluşacaktır. Daha sonrasında L'de, en son ise K'da oluşacaktır diyebilirsiniz. Doğal olarak bir numarayla ilgili yorum yapabiliriz. <clears throat> 2 numaralı öncülde nöronlarda oluşan impuls hızlarının L büyük, M büyük, K olduğu söylenmiş. İmpuls hızı neye göre değişmekteydi? İmpuls hızı ise miyelin kılıf olup olmamasına göre değişmekteydi ki miyelin kılıf olması bu hızı artıracaktı. Akson çapına bağlı olarak değişebilirdi. Akson çapı arttıkça yine impuls hızı artacaktı. Sıcaklığın optimum değere gelmesi impulsun daha hızlı iletilmesini sağlayacaktır. Ranvier boğum sayısından yine bahsedebiliriz. Ranvier boğum sayısı arttıkça impuls iletim hızı azalacaktır. Son olarak da sinaps sayısını konuşabiliriz burada. Ne kadar fazla sinaps varsa bir iletim yolunda impuls hızı o kadar yavaşlayacaktır. Haliyle sadece uyartı şiddetine bakarak nöronlarda oluşan impuls hızları hakkında bir fikir edinmemiz mümkün değildir arkadaşlar. Bu nedenle 2 numaralı öncüle herhangi bir yargıya varamayız. 3 numarada ise nöronlardan salgılanan nörotransmitter madde çeşitlerini bize sıralamış. Nörotransmitter maddeler iki nöron arasındaki sinapslarda uyartının geçişini sağlamak için salgılanan maddelerdir. Haliyle bize verilen uyarı şiddeti ve eşik değeri grafiğiyle bakarak herhangi bir şekilde salgılanan nörotransmitter madde çeşitlerine yine ulaşmamız da mümkün değildir. Bu nedenle 3 numaralı öncüle de herhangi bir yargı durumuna varamayacağız. O yüzden 3 numaralı öncül bizim için yanlıştır. 2 numaralı öncül de bizim için yanlıştır. 1 numaralı öncül hakkında konuşabiliriz. Bu nedenle cevabımız Adana'dır.